75 334 merkez telefon arayın. 75 334 takip edin. İş yeri 238. 81 20 322 Şehitler Caddesi 141 numara. Moa Mimarlık isimli iş yeri 238. Ekiplerimiz takip etsinler, direkt geçip gereğini yapsınlar efendim.
Evet, şu an deprem oluyor. Millet hep aşağıya indi. Millet kaçıyor. Ben inmeye gerek yok ya. Bunlar iniyor da inmeye gerek yok. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oo, deprem oluyor. Oo, ne oluyor lan? Allah'ım, Allahümme salli ala Seyyidina ve Nebina Muhammed. Vay babam vay. Oo. Evet arkadaşlar, deprem oluyor. Baba baba, ışık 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 ışık. Işık da yamuldu lan. Bu ışık da yamuldu. Işık da yamuldu.
Evet arkadaşlar, Ankara'da deprem anını görüyoruz. Evet, şu an deprem az önce oldu ve devam ediyor. Ve yeni sona erdi. Evet arkadaşlar. Saat gece 4'ü kaç geçe? Saat 4'ü 10 geçe tam deprem meydana geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar, biz gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.